Tamamen farklı bir renk aldı. Mor ışık feneri var. Topaz, Bixbite ve yakut dediğimiz taşlarda bir renk değişikliği. Yakut oluşumumuz var. Mor ışık feneri var. Bu değerli taşların florasan etkisinden olduğu söyleniyor. Herkese merhabalar. Bu akşamki videomuzun konusu mor ışıkta taşlar nasıl görünüyor? Buna bakacağız arkadaşlar hep birlikte. Elimde görmüş olduğunuz Mikron marka bir mor ışık feneri var. Bununla taşlarımız nasıl görünüyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Fiyatı 50-60 lira civarında. İnternette kolayca bulabilirsiniz eğer almak isterseniz. Şimdi öncelikle burada hangi taşlarımız var? Bu taşlarımızdan hangilerini inceleyeceğiz onlara bakalım. Elimizde bir obsidyenimiz var. Ametist taşımız var. Şöyle bir çubuk akik taşımız var. Şöyle bir topazımız var. Dumanlı kuvarsımız var. Kristal kuvarsımız var. Pembe kuvarslarımız var. Altınlı sitrinimiz var. Parladığını içinde toz zerrecikleri halinde bol miktarda altın var arkadaşlar. Belki yansımalarını görebiliyorsunuz. Burada bir yakut oluşumumuz var. Bir de daha önceki videolarımdan hatırlarsınız. Şu anda linki de yukarıda çıkmış olması lazım. Kök yakutumuz var. Özellikle kök yakut ile alakalı bir arkadaşımız yorumlarda nasıl parladığını görmek istediğini yazmıştı. Bu da ona bir şekilde bir cevap olabilir. Burada altın gibi görünen pirit arkadaşlar. Piritimiz var. Bixbite taşımız var. Şurada gerçekten çok kaliteli, ışık geçirgenliği çok yüksek olan sitrinlerimiz var. Evet arkadaşlar, taşlarımızı tek tek inceleyelim. Obsidiyenimiz, piritimiz, Ametist taşımız, sitrinlerimiz, çubuk agatımız, çubuk akimiz, biksbite taşımız, topazımız. Topazımızın rengi gördüğünüz gibi oldukça farklı bir hal aldı. Dumanlı kuvarsımız, kristal kuvarsımız, altınlı kuvarsımız. İçindeki altın parçacıklarının yansımasını görüyorsunuz. Pembe kuvarslarımız, yakutumuz, kök yakutumuz tamamen farklı bir renk aldı. Bu da yakut oluşumumuz. Bu da diğer kök yakuta yakın bir renk aldı. Burada en çok renk değişikliğini şu taşlarda gördüm ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilemiyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Bixbite taşımız, bu topazımız, bunlar da yakutlarımız. Şimdi bunları ışığını açarak, normal ışığımızı açarak bir böyle bakalım. Normal ışık altında. Sonra bunların renginin değişip değişmediğine ışığı kapattıktan sonra mor ışıkta tekrar bakalım.
Diğer taşlarımızda bir renk değişikliği var mı diye bir bakalım. Evet arkadaşlar, yanılıyor olabilirim fakat bu görmüş olduğunuz topaz, bixbite ve yakut dediğimiz taşlarda renk değişikliğinin daha fazla olduğunu gördüm. Nispeten diğer taşlara göre renklerinde değişiklik oldu. Bu değerli taşların florasan etkisinden olduğu söyleniyor. Sizin de yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmanızı ve videomu beğenmenizi rica ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Tamamen farklı bir renk aldı. Mor ışık feneri var. Topaz, bixbite ve yakut dediğimiz taşlarda bir renk değişikliği. Yakut oluşumumuz var. Mor ışık feneri var. Bu değerli taşların florasan etkisinden olduğu söyleniyor.